Sonra Ankara'ya taşınıyorsun.
Evet.
Çok küçük bir yaşta mı?
Yani aslında lise 3'ü okuyordum. Artık herkes gidecek, ben burada yalnız kalacağım. Aklım fikrim sahneye çıkmakta. Ama millet okuyor.
Ama şarkıcı olarak değil mi Erdem?
Artık müziğe başlayınca gitarla o birazcık daha müzikal zevklerim de evrilmeye başladı. Gitar çalmaya başlayınca gitar müziğine de ilgi duymaya başladım. Zaten Michael Jackson'dan da çok uzak değil. Onun üzerine biraz distortion koyunca rock and roll da oluyor zaten. Derken artık daha böyle sert gruplar dinlemeye başladım. Grup müziğine ilgi duymaya başladım. Ama orada çok bunu birlikte yapabileceğim insanlar yoktu. Hani büyük şehirde küçükken görmüştüm. 90-93 yıllarında Ankara'da yaşamıştık abimler okurken. Ankara'ya gitmeye karar verdim. 98'de orada bir arkadaşımla tanıştım. Sonra müziğe birlikte başlayacağım. Ardından 99'da da grubu kurduk.
Sonra okumayı da reddediyorsunuz bir yandan. Mesela konservatuara da gitmek istemiyorsunuz.
Ya şöyle, aslında isterdim mesela bugünkü gibi bir
Bugünkü aklınız olsa isterdiniz.
aslında denedim. Onu şöyle söyleyeyim. O zaman müzikte sadece opera ve şan vardı. Yani okunabilecek bölüm müzikse o ya da işte kompozisyon. Kompozisyon için yeterince altyapım yoktu. Kulağıma güvenip onu deneyebilirdim. Ama bu arada Ankara'da barlarda çalan arkadaşlarım vardı. Böyle tiplerini falan filan değiştiriyorlardı. Gözlük takıp saçı uzunsa topluyor işte falan filan. Çünkü barlarda çalmaları yasaktı onların, o konservatuar öğrencilerinin. Benim de açıkçası ilk ilgimi çekmedi. Ama ablamın zoruyla bir sene tiyatro bölümü denedim. 3-4 tane okula girdim. Kazanamadım. Sonra dönüp onlara kapatalım bu konuyu dedim. Zaten sahneye çıkmak istiyorum bir an evvel. Onun peşine gittim.
Aslında sizin hedefiniz şarkı söylemek.
Tabii. Aha. 2002 senesinde Sing Your Song diye bir yarışma programı yapıldı.
Evet.
Ona katıldık. Orada çok kıymetli insanlarla tanıştım. İşte Mavi Sakal grubunun üyeleri neredeyse aile gibi. Hani bir Murat Tümer işin yapımcısıydı. İşte Kaan Altan gitarist, programın grafikeriydi. Tanju Eren aslında gitarist ama orada bas çalıyordu. Çok iyi bir editördür. Programı o montajlıyordu falan vesaire. Böyle bir aile ortamı. Oradan Kedi Müzik ailesiyle tanışma fırsatım oldu vesaire derken ben de İstanbul'a gelince orada çalışmaya başladım Kedi Müzik'te.
Peki niye mesela müzikle uğraşmak için Ankara, niye İstanbul değil? Çünkü hani o dönem müziğin merkezi İstanbul aslında.
Aynen öyle. Aslında lise 3'ü 2 aydır okuyordum ve ben bir an evvel gideyim buradan dedim. Ankara güvenli bölgeydi. Ablamlara gidiyordum ve bir de liseyi bitirecektim vesaire. Bir de ilk bildiğim büyük şehir orasıydı. Önce bir oraya gitmek istedim. Yani İstanbul Kadar da öyle bir donanımım yoktu yani. İstanbul'a geldiğinizde iyi ki gelmemişim bu arada yani. İstanbul yalnızlık demek tabii ki yani.
Öyle mi?
Yalnız dik durma çabası demek. O yaşlarda onu beceremezdim zaten. Ama iyi ki böyle gelişmiş zaten. Ankara'da ablamın yanındaydım, güvendeydim. Sokağa çıkıp yeni insanlarla tanışabiliyordum. O gitar çalıyor, öbürü bas çalıyor. Onlarla sohbet ediyorsun, rock and roll konuşuyorsun, müzik konuşuyorsun falan filan.
O dönem ne olursa olsun Ankara büyük bir kasabaydı aslında, değil mi?
Evet, orada da herkes birbirini tanıyor. Bir de mükemmeldi o bizim işte Konur Sokak, Selanik, Karanfil vesaire bir sürü alt kültürün olduğu bir yerde. Yani biz biraz grunge rock severdik. Hemen orada punkçılar vardı. Şurası metalcilerin yeri. Yani yaşardı orası yani o alt kültürlerle. Şimdi sıradan bir çarşı. Bizim Taksim'imiz gibi sıradan bir çarşı şu an.
Tabii ya, ben üniversiteyi kazandığım yıl gittiğimde Tunalı Hilmi Ankara'nın en popüler yeriydi. Şimdi Tunalı Hilmi'ye kimse dönüp bakmıyor bile.
Yani Kızılay'dan bir farkı yoktur herhalde. O alt kültürler ortadan kalkınca hepsi birer caddeye dönüştü sırada.
Sonra Artı 4 diye bir grup kuruyorsunuz.
Evet.
Sizin girişimlerinizle.
Evet. O iki arkadaş kurduk. Ardından iki arkadaşımız daha hayatımıza girdi. Zaten onunla işte Sing Your Song'a gittik. Bestemizle katıldık. Televizyona çıktık. Ailelerimize birazcık daha kendimizi kanıtladık. Yani bunların yolu galiba bu herhalde falan gibi. Televizyonda sizi görmesi ailenizin çok ikna edici bir şey oluyor. <laughs> Biraz iş hızlandırıyor.
Çünkü istemiyorlar.
İstemiyorlar tabii ki yani saçma sapan bir hayal bu. Yani
Ama öyle değilmiş.
okulunu okuyacaksın, eline mesleğini alacaksın. Bu tarz fantazilere belki sonra sıra gelir. Bakış bu.
İlk parayı A4'ten mi kazandınız?
Yani onlardan, müzikten o yıllarda kazandığım para para değildi. Zaten sonrasında Kedi Müzik'te çalışmaya başlayınca da hayatta durma çabası vardı ama 2010'da hayatıma nerede 2007 oyunculuk girene kadar para kazandığımı söyleyemem.
Bu da tabii ailede bir infiale <laughs> sebep oldu mu?
<chuckles> Yani aslında onlara son o en kötü zamanlarımda çok tanık değillerdir. Yani onu pembe yalanlarla geçiştiriyordum onu üzülmesinler diye. Zaten kalkıp gelmişim İstanbul'a artık. Yani bir şekilde akıyordu. Bir yandan reklam filmlerinde reji asistanlığı yapmaya başlamıştım. Bir yandan Kedi Müziğe gidip geliyordum. Öyle ikisi paralel. Çok parası kalınca devam ediyordum reklam filmlerinde. Biraz para kazanınca oradan bir ay çıkıyordum.
Kimin asistanıydınız Erdem Bey?
Gürkan Kurtkaya'yla en çok çalıştım. Özer Feyzioğlu'yla çok çalıştım. Yücel Yolcu'yla çok çalıştım. Bilmem, çok kıymetli yönetmenlerimiz oldu. Genelde işte ilk o Soda film, ardından Taksi film, işte Yalçın Kılıç, Bülent Baytekin. En çok aslında onlarla çalıştım. Başka da öyle çok farklı farklı yapım şirketleriyle çalışmadım aslında.
Zordur reklam sektöründe çalışmak.
Zor. Eskiden daha zordu. Yani 35 saat sette falan filan.
Şimdi o kadar değil.
Evet, şimdi birazcık daha.
Siz o Şey döneminde değil değil mi bu? Gazetelerin kuponla yemek takımı falan verdiği dönem değil o dönem değil mi?
Yok, yok, yok. Artık bu şey 2000'ler. 2000'lerde reklam filmleri çekiyoruz.
Nasıl girdiniz o sektöre?
Bir arkadaşım, ben Kedi Müziğe gidip gelirken bir arkadaşım reklam filmlerinde çalışıyordu. Ben de prodüksiyon şirketine bedava yemek ve internet var diye gidiyordum onun yanında. <chuckles> İnternete girerim falan filan diye. Sonra bir gün bir işte el mankeni lazım oldu. Son dakikada patlamış, böyle gelmemiş. Yalçın da baktı, Erdem'in elleri olur ya, yarın gider misin kardeşim dedi maniküre. Giderim abi dedim. Okey. Gittim. Sonra bir sundu sunar çektik böyle. Şaryo akıyor. Herkes kaseden bir tane bir şey alıyor. Ertesi gün de gittim, dedim ki abi ben bu set işlerini çok sevdim. Çalışmak isterim. O da ne yapacaksın dedi. Reji mi, prodüksiyon mu? Benim dedim ehliyetim yok. Hani çok şu an saha adamı da olamam. Reji olsun falan derken öyle başladım.
Ne zor iştir.
Zor, zor iş evet ya. Zor iş. <chuckles> Çok eğlendim ama sonra çok, o da bana başka bir bilgi getirdi yani. Bugün açıkçası bir film çekmeyi aşağı yukarı her şeyden çok biliyor gibiyim. Yani kamera arkası set günüm önünden fazladır. Evet.
Normal. Sonra Müslüm Gürses, Aylin Aslım ve Tanju Ören gibi isimlerle çalışıyorsunuz. Müslüm Bey'le ne yaptınız?
Mucizevi Buluşma diye bir albüm yapmışlardı. Yabancı şarkılara Murathan Mungan Türkçe söz yazmıştı.
Söz yazmış.
Pasaj Müziğin bir işiydi. Prodüktör Kedi Müzik'ti. Dolayısıyla o orada oldu. Ben de çalıştım aranjmanlarda. Zaten ne iş olsa orada aranjmanlarda çalışıyordum. İşte atıyorum Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü soundtrack'inde de çalıştım.
Ha, öyle mi?
Aha, evet, aha.
Film.
Aylin Aslım'ın o Gülyabani albümüne bir şarkı vermiştim Ah diye. Müslüm Gürses'in de albümü çok az şarkı sağa sola çıktı diye hatırlıyorum. Birini atıyorum işte Hayko Cepkin düzenledi ama işte kanallar yine Kedi'ye geldi falan. Hepsinin başında bizim Sunay abi vardı, Sunay Özgür vardı. Ben de o albümde gitar çaldım, vokal yaptım, aranjmanlara yardım ettim. Bir de benim için en kıymetli olan şey Müslüm Baba'nın vokallerini ben editledim. Yani teknik olarak şakasını yapıyorum tabii ki bu şaka ama hani benim istediğim gibi şarkı söyledi diye hep arkadaşlarım arasında hava atıyorum. <chuckles> Ben editledim.
Çünkü ben editledim.
Ben editledim. Yani
Çok iyi şarkıcıydı Müslüm Bey.
olağanüstü bir şarkıcı.
Olağanüstü bir şarkıcıydı.
Çok enteresan. Yani 3 saat bir şey oluyor. Sonra kayıtları dinlerken de ne falan filan oluyorsun. Orada bir şey yapmış. Yani sırf orası için tekrar tekrar dinlersin. Çok çok enteresan biriydi.
İnsanın tüylerini diken diken eder bazen.
Evet, evet.
Çok acayip bir şarkıcıydı.
Çok çok şanslıyım vallahi. Yani geçen de konuşuyorduk, aynı cümleyi kurdum ya. Başıma Müslüm Gürses geldi yani. Çok çok güzeldi yani.
Sonra kek reklamı Kek reklamı çekiyorsunuz.
Evet, kastını benim yaptığım bir iş. Sonra ben hep
Siz kast direktörlüğü mü yaptınız sonradan?
sonra baktılar ki bu çocuğun teknik reji olarak çok ilerleyeceği yok, sürekli stüdyoya kaçıyor falan filan. O kast işi üzerime kaldı. O da birazcık şeyden oldu aslında. Böyle akşamları audition'ları izlerken ya acaba şöyle mi oynasa, böyle oynasa komik olur mu, şöyle olsa falan filan derken zamanla bir öyle bir şey gelişti. O zaman sen git işte hani kastı kime verdilerse öğlene kadar git audition'lara katıl. Hem oradaki çekenler de alışır. Sonra işte yönetmenimiz böyle istiyor der dönersin falan filan diyordu. Sonra işte ya biz Erdem olduğu için mi gülüyoruz yoksa komik olduğu için mi gibi bir gözle bakmaya karar verdiler. Sonra o reklamda oynadım. 2 gündü onun seti. Bir gün erkekler filmi, ertesi gün kadınlar filmi. Gittim erkekler filminde partnerimi arayıp uyandırdım. Sete götürdüm. Makyaja soktum, kostüme soktum. Ben de giyindim, oturdum, çektik. Ertesi gün kadınlar filminde normal çalışmaya devam ettim. Sonra o reklam o sene o kadar ilgi gördü ki. Metin de çok güzeldi bu arada. Yani birden fazla kristal elma kazanmıştı. Ardından tabii insanlar ilgilenmeye başladılar. Soran olmaya başladı. Oynar mısın, eder misin falan filan ama benim hiç aklımda yoktu. Hani günün birinde yaparım diye düşünüyordum sadece oyunculuğu.
Ha, içinizde vardı.
Vardı vardı yani isterdim. Zaten içimde olduğunu da keşfettiği için ablam hani madem şu okullarda falan filan gözün yok şunu bir dene ne olur falan filan dedi de onun için denemiştim zaten onda.
Tiyatro oku. Ama benim anladığım aslında müzik yapmak için gereken parayı oyunculukla biriktirmek istediniz bir yandan da sanki.
Aslında öyle olmadı. Ben müziği finanse etmek için her şeyi yapıyordum zaten. Yani oluyordu.
Tabii reji asistanlığına kadar.
Tabii tabii. Yani zaten oluyordu. Onda gözüm yoktu. Sonra bir anda GSM operatörü reklamlarıyla olunca artık finansmanın önüne geçti. Ben oradan zengin olmaya başladım. Yani <laughs> zaten konu değişti. Yani zaten oradan ben yağımda kavruluyordum. Ha, bu arada zaten 2008'de ilk albümümü çıkarmıştım. Onun geri dönüşleri çok iyiydi. Uzun süre listede kaldım. İki büyük kanalın isim söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama Dream TV, MTV onlarda bir beşer hafta üst üste bir numarada kalmıştı şarkım.
Öyle söyleyebilirsin.
Çok iyi bir başlangıçtı, iyi bir starttı. Sonra bir gün düştüm, topuğumu kırdım. Ondan sonra işler birazcık tatsızlaştı vesaire ama ardından
Erdem Bey, bu ünlü olma isteği miydi, müzik yapma isteği miydi?
müzik yapma isteği, ünlü olmak, ünlü olmayı özellikle kast yaptığım zamanlarda 2000'lerin ortasında ünlü olmanın kolay bir şey olduğunu anlıyordum zaten. Ünlü olmayı hiç hedeflemedim. Hatta benim için ben biraz işte Ankara'da pişmek, müziği Ankara'da başlamak, birazcık daha progresiftir Ankara, tavır olarak seyircisi de öyle. Zaten benim hayalini kurduğum karizmatik nokta Adın ünlüdür. Yüzün değil.
Öyle midir ya?
Daha karizmatik. Ben de hep karizmatik bulurum. Yani siz o musunuz sonra gelsin çok daha karizmatik. Çünkü hani şey yaptığım iş yürümüş gibi oluyor.
Anladım.
Öbür türlü yüzünüz tanınıyor ama mesela bugün
Magazin ünlüsü olmak gibi. Anladım.
yani neredeyse yani kıyaslayınca öbürünü tabii ki tercih ederdim. Ama oyunculukta öyle bir şans yok tabii ki. Hele ki komedi.
Var ya. Komedi evet.
Yani ana akım oldu sonuç olarak komedide. Bugün Güldür Güldür Ulusal Kanal'da Prime Time 1'de yayınlanıyor. Öbürleri zaten uzun süreli bir kampanyaydı, reklam filmiydi. Hani zaten hep ana akım. Hep yüzüm <laughs> gösterildi bir şekilde.
Topuğunuzu nasıl kırdınız?
Merdivenden düştüm evde. Çok tatsız.
İnerken.
Aslında çıkarken arkaya doğru esneyip dönüp toparlayamadım. Pervaz da duvarın altında kaldı. Pervaz mı denir bu şey? Trabzan. <laughs> Pervaz değil.
Trabzon.
Yakalayamadım. Aşağı düştüm maalesef.
Ne acımıştır ha.
Kötü oldu. Çok acısını çekmedim ama duygusal olarak acısı büyük oldu. Çünkü artık sahaya inip konser veriyorum ben zannediyordum. Bir tane ilk konserim lansmanı saymazsak Babylon'du. Oradan bastonla çıktım. Ardından biraz zaman geçti. Ayağım iyileştikten sonra da ben aynı şarkıları şimdi ısıtıp ısıtıp vermeyeyim, gideyim de yeni albüm yapayım falan filan dedim. Ardından o reklam işi çıktı başıma.
Ve tercih ettiniz aslında değil mi?
Reklamı mı? Ya aslında şöyle oldu, istemedim ben önce. Şey dediler, bu bir Ramazan kampanyası. Bayram bitince bitiyor. Çünkü rakamı filmin içinde söylüyorsun. Seneye yayınlanamaz. Yani bir tekrarı da olmayacak. 3 aylık bir şey. Yapalım para kazanırsın işte. Harçlık olur sana dedi bizim Berent. Ondan sonra mantıklı geldi. Peki okey dedim ben de en son. Sonra başlayınca inanılmaz bir geri dönüş başladı. Marka da devam etmek istedi. Derken 4 yılda 70'in üzerinde spotla çok <laughs> enteresan bir rekor kırdık orada biz. Değişik oldu yani.
Peki bugünkü aklınızla ama o tabii ki müziği de geri bıraktı. Çünkü mesela bugün bir sürü sokakta insana Erdem Yener diye sorsak ilk ama herkes oyuncu der.
Tabii. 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 Bugünkü aklım olsa ne yapmazdım? 3 sene boyunca hem film çekip hem televizyonda yer alıp hem de Avrupa turneleri yaparken o veya bu şekilde müziğe alan açardım. 3 sene bunu yapmaya hiç fırsatım olmadı. Ama o da bir işe girilmişti artık. Giriliyorsa da hakkı verilmeliydi. Yarım yamalak da olmazdı. Yoksa ben 2010'ların başında da ayda bir işte Asıl Hayal Kahvesi, Beyoğlu'ndaki Asıl Hayal Kahvesi'nde ayda bir çalıyordum. Çok iyi gidiyordu. Mutluydum yani orada.
Ama tak diye onu bırakıp bir 3 sene sadece bunu yapmak, üzerine de dur ben müzik yapacağım deyip durulup kenara çekilmek, bir nesil atlıyor zaten o. Yani 15 yaşındaki biri artık sahaya çıkıp gezmeye, müzik dinlemeye başladığında onu görmüyor oluyorsun. Onunla 25'inde tanışıyoruz falan gibi bir şey oldu yani.
Ben bile okuyunca fark ettim ki sizin hayatınızda müziğin yeri oyunculuktan daha fazla aslında.
Müzisyen olmak için çıktım ben yola. Eğer yeterince başarılı bir müzisyen olursam bir gün oyunculuk yapma alanım da olur gibi düşünüyordum.
Gerisi gelir zaten.
Yani bugün atıyorum çok sevdiğimiz ünlü bir müzisyen bir filmde oynamak istese hayır demeyiz ve olur ya bir şekilde, ne bileyim, hoş da durur ya, herkes okey olur. Yani öyle bir şey olur diye umuyordum ben.
Türkiye'de şöyle bir dert vardır ya Erdem Bey. Komediyle başladınız mı o komedi oyunculuğu üzerinize yapışır.
Hı hı.
Tıpkı işte Ali Erona'nın üzerine kötü kadınlığın yakıştığı gibi, Suzan Avcı'nın üzerine yapıştığı gibi ya da Erol Taş'ın üzerine yapıştığı gibi. Ya da Kemal Sunal yani.
Hı hı.
Bugünkü aklınız olsa yine komediden mi başlardınız? Yoksa yok, ha, öyle mi?
Evet. Evet. Yani komediyi çok seviyorum. İnsanları güldürmeyi çok seviyorum. Çok eğlenceli bir şey. Ben de gülüyorum bu arada. Hani benim de sinirlerim bozuluyor. Saklamıyorum da. Yani bu halle eğlenmeyi de seviyorum ben bununla. Ama tabii ki daha başka neler yapılabiliri göstermek isterim. Bence hepsinin zamanı var. Yani o insanlar da genel olarak izleyenler, sektördeki insanlar belli bir doygunluk ve belli bir olgunluktan sonra bazı şeylere ikna oluyorlar. Onunla uğraşacak, savaşacak şey olmaz benim enerjim. Zaten hani gönülle oraya gidilsin isterim.
Komedi oyuncularında bir süre sonra başka bir şey oynamak isteği doğuyor değil mi insanın içinde?
Bence gelin.
Çok görüyorum komedi oyuncularında bunu.
Çünkü komedide iyi bir komedi oyuncusunun alameti farikası bence iyi timing'tir. İyi evet.
İç ritim.
İyi timing dramda fark yaratabilir. Yani orada sadece görsel olarak ikna olmak lazım. Yani beni ağlarken gördüğünde ya bu çocuğu görünce gülesim geliyor diyorsanız oradan ikna edememiş olma hali zaten o timingi de taca çıkarıyor. Belki o yüzden bir doygunluk, doğru iş, işte doğru birliktelik, belki öyle bir şey gerekir ama o timingle fark yaratılabilir bence. İhtimal tabii.